Merhaba, bugün sizlerle Amerika'ya turist olarak nasıl gidebileceğimizi ve neler yapabileceğimizi anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Merhaba, mühendisim, doktorum, öğretmenim ve bir şekilde ben Amerika'ya gelip hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum diyenlerden misiniz? Onlarca vize seçeneği arasında, onlarca seçenek arasında nereden başlayacağınızı, nasıl başlayacağınızı bilemiyor ve kafanız mı karışıyor? O zaman doğru yerdesiniz çünkü bu kadar bilgi kirliliği arasında nereden başlayacağını bilemeyip rotasını kaybedenler için yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde mühendis Mert'i, öğretmen Ayşe'yi, gariban işçimiz Yasin'i çok farklı senaryolarla Amerika'ya getireceğiz sizlerle birlikte. Hangi vize türleri hangi meslek grupları için uygun? Süreçler nasıl ilerliyor? Bu seride Amerika göçmenlik süreci hakkındaki bütün detayları masaya yatırıyoruz. O yüzden eğer siz de Amerika'da göçmenlik düşünüyorsanız takipte kalın. Şimdi akıllarda en çok takılan soru hangi vizeyle gideceğiz? B bir vizesiyle mi gideceğiz? B iki vizesiyle mi gideceğiz? Bu iki vize arasındaki fark ne? Ve ben eğer Amerika'ya çıkarsam, turist olarak çıkarsam, davetle çıkarsam çalışabiliyor muyum? Gibi bir soru. Hepsini cevaplayacağız hazırsanız. Tamam, öncelikle B bir vizesi, ben sadece buraya iş için geldim. Bir işim var, işimizi göreceğim, sonra gideceğim vizesi olarak düşünebilirsiniz. Bu vizeyle birlikte geldiğiniz zaman iş mülakatlarına katılabiliyorsunuz. İş mülakatlarından alacağınız sonuçlara bağlı olarak daha sonrasında bunu bir çalışma vizesine çevirebiliyorsunuz. Ama bu bir çalışma vizesi değil arkadaşlar. O yüzden hani ben B bir ile geldim, ben burada çalışırım, ben bundan sonra buradan para kazanırım diyorsanız çok da demeyin diye öneride bulunabiliriz sizlere. B bir vizesiyle neler yapabiliriz, neler yapamayız? İş görüşmeleri. Evet, bir iş görüşmesi yapabilirsiniz ama daha sonrasında orada çalışamazsınız, aklınızda olsun. Kongrelere katılım, evet, kongrelere katılıp böyle ilginç, değişik, uzun, bol yazılı PowerPoint sunumları yapabilirsiniz ama bizim tavsiyemiz her zaman için görsel ve estetikten yana daha az yazılı, daha görsel sunumlar yapmanız eğer kongrelere katılırsanız. Kısa süreli eğitim başvuruları, hayır. E, ne yazık ki bir genius da olsanız Harvard'a kaydolamazsınız B bir vizesiyle birlikte. Çünkü sadece işi kapsıyor. Yani neler yapamayız? Orada çalışamayız kalıcı bir şekilde. Patron gibi orada davranamayız ya da Amerika'ya yerleşemeyiz hocam. B bir vizesi bunları kapsamıyor. Sadece turistik, iş turistiği gibi düşünebilirsiniz. Bir iş için geldim, bu işi halledeceğim ve gideceğim vizesi. Tamam, bunu hallettiğimize göre şimdi ikinci vizeye geçelim. B iki vizesi. B iki vizesi de hocam turistik vize. Şimdi bu vizeyle birlikte Turist olarak gezebiliyorsunuz. Golden Gate'e gidebiliyorsunuz. New York'ta Özgürlük heykelini inceleyebilirsiniz. Ya da Empire State binasını satın alıp alamayacağınıza dair belirli düşüncelere dalabilirsiniz.
Şu binayı alsam Amerika'ya gelebilir miyim?
Şaka bir tarafa, B iki vizesi aslında tamamen turistik modda olan bir vize ve bu vizeyle birlikte aile ziyareti yapabilirsiniz. Böyle annenizi, babaannenizi, dedenizi, halanızı, teyzenizi, amcanızın oğlunu veya ev sahibinizin Amerika'da yaşayan ve yaz tatilinde gelecek olan oğlunu ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten gelecek mi bakarsınız, yoksa sadece kirayı arttırmak için bir taktik mi onu görürsünüz. Yatırım tavsiyesi değildir. Ve genel anlamıyla ya böyle bir güzelmiş burası deyip hani birine bakıp çıkacağım tadında takılabilirsiniz bu vizeyle birlikte. Onun dışında bol bol selfie çekilebilirsiniz. Selfie çekilmeniz için herhangi bir engel yok. Evet, bakıyorum. Tamam, selfie çekilmesine dair herhangi bir yasak gelmemiş. O yüzden dilediğiniz gibi selfie çekilebilirsiniz. Bir de tıbbi seyahatler için de kullanabilirsiniz. Yani denk getirirseniz eğer uygun bir şey. Tamam, şimdi neler yapamayacağınıza dönelim. Öncelikle çalışamazsınız. Hani ben Amerika'ya gittim, orada bir ay iki ay çalıştım, kendime bir tane Ferrari aldım garson olarak. Hayallerinizi bence bir köşeye koysanız iyi olur çünkü bu bir çalışma vizesi değil. Bir diğeri okula kayıt. Az önce de bahsettiğim gibi ne B bir vizesiyle ne de B iki vizesiyle ben bir genius'ım, buraya geldim, Harvard'da konuştum, beni çok beğendiler, üç yüz I Q çıkarttım. Okuyabilir miyim, kayıt olabilir miyim? Hayır, olamazsınız. Ne kadar bir dahi de olsanız, ne kadar genius de olsanız bu vizeyle Amerika'da herhangi bir okula kaydolamıyorsunuz. Amerika'da herhangi bir yerde çalışamıyorsunuz da. O yüzden bu hayalleri bir köşeye atmanız en iyisi olur. Ve bunu freelance olarak çalışıp Amerika'da bir yerden freelance olarak ödeme almakta dahil çok iyi bir şekilde bunu gözlemlemeniz gerekiyor. Çok iyi bir şekilde de belgelemeniz lazım. Aklınızda olsun. Yoksa vizeniz tamamen yanabilir ve sizi deport edebilirler. Tamam, şöyle yapalım. Bunu birazcık hikayeleştirelim. Mert adında bir arkadaşımız var bizim. Ve Mert şunu yapmak istiyor. Yazılımcılık kariyerini büyütmek istiyor. Bunun için de Amerika'da birkaç tane şirkete başvurdu ve bu şirketlerden bir tanesi de Mert'i iş görüşmesine çağırdı. Mert bu durumda ne yapabilir, ne yapamaz ya da ne yapmalı? Şimdi gelin buna bir odaklanalım birlikte. Evet, Mert'in çalışma vizesi yok. Mert'in çalışma vizesi olmadığı için izleyebileceği yol sayısı aslında birazcık sınırlı ve bu videodaki bahsettiğimiz vizelerle de ilişkili. Mert şunu yapabilir. B bir vizesi alabilir. Şöyle, çünkü Mert burada bir iş mülakatına geliyor. Aslında çalışmaya gelmiyor. O yüzden Mert öncelikle bir B bir vizesine başvurarak iş görüşmesine gitmek için ilk adımını atmış olacak. Daha sonrasında vize başvurusu kabul edildiği takdirde Mert uçağa atlıyor ve Amerika'ya gidiyor. İniyor, iş görüşmesine katılıyor. Burada Mert ağzının güzelliğiyle, tatlı yüzlülüğüyle, böyle tatlış, ponçik, müthiş işleriyle, yetkinliğiyle orada işvereni ikna ediyor ve işverenden bir teklif alıyor. Mert'cim gel burada çalış, biz seni çok seviyoruz diye.
Gerçi işveren niye Türkçe konuşuyor bilmiyorum ama orası sizin hayal gücünüze kalmış. Özetle Mert başvurusunu, talebini, offer'ını aldı abi Mert. Bundan sonra ne yapacak? Bundan sonra yapılacak olan şey çok basit. Şirket eğer Mert'e sponsor olursa Mert çalışma vizesine geçiş yapabiliyor. Ve bununla birlikte artık B bir vizesinden çalışma vizesine geçmiş olarak Amerika'da çalışma ve para kazanma iznine sahip oluyor bu şekilde. Ve Mert daha sonrasında Amerikan rüyasını gerçekleştiriyor. Ya kısaca anlatmak istediğimiz şey aslında şuna geliyor. İşvereniniz size sponsor olarak bu turistik, ben bir işe bakıp çıkacağım vizenizi çalışma iznine çevirebilir. Tamam, şimdi bir diğer kısım. Vize başvuru süreci nasıl işliyor? Bu süreç uzun olduğu için kopya çekeceğim. Şaka şaka, ezberden gideceğiz. Öncelikle internet sitesine girip vizeye başvurmaya başlıyorsunuz. Başvurmaya başlıyorsunuz diyorum çünkü gerçekten birazcık fazla adımlı, dikkatli olmanız gereken noktasına virgülüne kadar dikkat ettiğiniz takdirde de daha sonrasında başınızın o kadar az ağrıyacağı süreçler bunlar. Şimdi bu bahsettiğimiz form hangi form? Bu bahsettiğimiz form D S yüz altmış başvuru formu olarak geçiyor. Ardından bir belgeler yağmuruyla uğraşmanız gerekecek. Bu belgeler yağmurunda pasaportunuzu, şu minik kitapçıkları, mali durum belgelerinizi, yani paranız var mı yok mu, ne kadar var, ne kadar yok, bir gelir akışı var mı, gider akışınız nasıl, buraya geldiğiniz <laughs> zaman burada kalacak mısınız, kalmayacak mısınız? Bunların belgelendirilmesi gerekiyor. İş belgelerinizi almanız lazım. Bir de en önemlisi tabii ki de seyahat planınız. Seyahat planınızda gördükleri takdirde bakacaklar ve diyecekler ki evet, bu gerçekten buraya turistik olarak geliyor. Şu tarihte gelecek, bu tarihte gidecek, cebinde bu kadar parası var. Yani bu ben buraya geleyim de hani belki kayıtlardan kaçarım, Amerika'da bir hayal yaşamaya başlarım, garsonlukla gelirim, orada büyük bir adam olurum, Empire State binasını alırım fantazilerine kapılmayacak diyor oradaki göçmenlik bürosundaki insanlar ya da konsolosluktaki insanlar ve siz de rahatlıkla vizenizi alıyorsunuz. Şimdi bu belge yağmurunu, yükünü hallettikten sonra da bir diğer kısım olan mülakat kısmı geliyor. Mülakat kısmında da şunları yapıyorsunuz. Sakin oluyoruz. Hiçbir şekilde panik yapmıyoruz. Çünkü konsolosluktaki memurun da bir insan olduğunu hatırlıyoruz hocam. Ardından olabildiğince açık ve net konuşuyoruz. Neden geliyoruz? Ne yapacağız? Ne kadar kalacağız? Biz kimiz? Dönecek miyiz? Dönmeyecek miyiz? Bunlardan bahsediyoruz. Bunlardan bahsedip konsolosluktaki, mülakattaki memuru ikna ediyoruz. Aklınızda olsun, konsolosluktaki memurlar herhangi bir açıklama yapmadan vizenizi reddedebilirler. O yüzden olabildiğince şeffaf, olabildiğince düzgün, pırıl pırıl yüzünüzle, güler yüzünüzle konsolosluktaki memurlarla iletişime geçmeniz bu noktada önemli olacak. Bir de tabii ki güven vermeniz. O yüzden lütfen mülakat sürecinde hiçbir şekilde yalan söylemeyin. Hiçbir şekilde şüpheli, dikkat çekici ve Can sıkıcı hareketlerde bulunmayın. Tamam, şimdi tüm bunları yaptık. Hiç mi böyle profesyonel ufak minik hileler, tavsiyeleriniz yok mu? Var birkaç tane. Onlar da şu şekilde. Ee, şöyle yapıyoruz. Öncelikle mali durumunuzu çok net bir şekilde gösteriyorsunuz. Gelir gider tablonuz. Bunlar ne kadar geçmişe dayanırsa aslında o kadar iyi. Hani steady income dediğimiz sabit bir geliriniz, sabit bir gelir akışınız var mı? Giderleriniz nasıl? Birikmiş paranız ne kadar? Hangi bankada ne kadarınız var? Ülkeye geri gelmenizi sağlayacak ya da sizi yurt dışında support edebilecek, destekleyebilecek kadar birikmişiniz var mı? Bunların net bir şekilde gösterilmesi ve bilinmesi çok önemli. Bir diğeri olabildiğince profesyonel görünmeniz. Hani bunu sadece B bir vizesi için değil, yani ben bir iş için geldim, gideceğim vizesi için değil, aynı zamanda ya ben Golden Gate'i görmeye geldim vizesi için de öneriyoruz. Ne kadar böyle eliniz yüzünüz düzgün, güzel, tatlış bir insan olursanız, yani olduğunuz gibi bir insan olursanız bu vize başvurusu süreci, konsolosluk süreci bir o kadar kolaylaşacaktır sizin için. Bir diğeri de az önce de bahsettiğimiz gibi güvenilir olmanız. Kesinlikle ama kesinlikle yalan söylemeyin. Belki sağda solda ya ben şöyle yalan söyledim, böyle yalan söyledim, şöyle geçtim, işte şu an Amerika'da üf überciyim, Tesla'larım var falan diyen tipleri görmüş olabilirsiniz. Yapmayın, yasal uyarı. Denemeyin böyle şeyleri. Bir gün yakalandığınız zaman ülkeden tamamen deport edilebilirsiniz. Böyle fırlatılırsınız yani, mancınıkla fırlatılırsınız. Trump bu konuda çok ciddi ve çok ciddi yasalarla da bu dediklerinin arkasında durmaya başladı. O yüzden kesinlikle hileyle, hurdayla, ketenpereyle, çok hukuksal olmayan bir jargon oldu ama samimiyet de önemli. Hile hurdaya bulaşmadan o vize sürecini başlatmanız sizin için en iyisi olacaktır. Tamam, son olarak lütfen bu videonun sizlere genel bir yasal bilgi, genel bir çerçeve çizmek için olduğunu unutmayın. Her danışanın durumu kendine özeldir. Okey, pro bono bu kadardı. Biz şimdi gidelim birazcık da milyar dolarlık davalara bakalım. Görüşmek üzere.